Merhaba dostlar. Hiçbir yaz dizisi çekmeme ve yayınlamama kararı alan televizyon sektörü kış dönemi için yeni projelerin hazırlığına girdi. Her sezonda olduğu gibi bu sezonda da büyük umutlarla birçok yeni proje seyircilerin karşısına çıkacak. Toplamda yaklaşık 20 kadar dizi projesi şu anda gündemde ve şüphesiz ki birçoğu reyting kurbanı olacak. İşte şimdiden netliğe kavuşan, hatta neredeyse kitleleri yavaş yavaş şekillenen o dizilerin arasından sadece Ay Yapım'ın dizileri hakkında detaylı yorumlarda bulunacağız. Bu videodaki bilgiler gazeteci Birsen Altuntaş kaynaklıdır. Ay Yapım, Show TV ve Aras Bulut İynemli üçlemesinden başlıyoruz. Bu üç birleşen için istatistikler ilginçtir. Çünkü bu üçlü bir sezon içeride, 4 sezon Çukur olmak üzere 5 senedir seyirciden her pazartesi akşamı yüksek notlar alarak ayrıldı. Şimdi ise yeni bir serüven için kolları sıvadılar. Hali hazırda bulunan kitlesini heyecanla ekran başına kilitlemeye hazırlanıyorlar. Deha. Çukur'un 3 ile 4. sezonunun senaryosunda yer alan ve de 3 Kuruş dizisinin mimarı olarak tanıdığımız Damla Serim, Deha'yı yazacak. Uluslararası başarıya sahip olan kapsamlı yönetmen Umut Aral dizinin başındaki isimlerden biri olacak. Dizinin başlangıç tarihi ise ilk planlamaya göre Şubat ayındaydı. Fakat Ay Yapım'ın resmi açıklaması dizinin yaz ayında çekimlere, Eylül ayında da yayın hayatına başlayacağı yönde oldu. Temmuz'un ortalarına doğru sete çıkmayı planlayan dizinin kadrosunda başrol Devran'ı Aras Bulut İynemli, partneri Esme'yi Devrim Özkan, üvey kardeşi Cesur'u Taner Ölmez canlandıracakken bu üç ana karaktere Zuhal Gencer, Umutcan Ütebay, Çağan Efe Ak ve Eylül Ersöz eşlik edecek. Senaryoya bakarsak dizinin Eylül'de yayınlanacak olan ilk bölümünün başlığı "Babana bile güvenme" şeklinde olacak. Bu cümleden çıkartacağımız ana fikir ve dizinin vaat ettiği iç çatışma konusu az çok kafamızda şekilleniyor. Matematik dahisi Devran ile onun deha yönünü keşfeden babası İskender'in sarsıcı hikayesi ekrana taşınacak. Özellikle aile dinamikleri, üvey kardeş ve çocukluk aşkı gibi parametreleri de konu alan Deha dizisi, Devran'ın etkileyici dönüşüm hikayesini merkeze alacak. Merakla Deha'nın yaşanacak yeni gelişmelerini bekleyeceğiz. Gaddar, Yargı gibi projeleri final veren yapım şirketi Deha dahil 4 projeyle yeni dönemi karşılamayı planlıyor. Aşk temalı, henüz kapalı kutu bir proje hazırlığında olduğunu da söyleyelim ve 3. projesine geçelim. Hayat Hırsızı. Now TV'ye çekilecek olan diziyi roman ve film yazarı Aybike Ertürk yazarken Aşk-ı Memnu, Fatma Gül'ün Suçu Ne, Kuzey Güney ve Kara Sevda gibi Ay Yapım'ın başarılı dizilerinde yönetmenlik yapan Hilal Saral, Hayat Hırsızı projesinin başındaki isim olacak. Temmuz'da çekim, Eylül'de yayın olarak planlanan dizinin konusu Brezilya'da yayınlanan fenomen bir diziden uyarlanacak.
Dizinin adı Avenida Brasil. Öyle ki bu dizinin yayınlandığı gün ülkenin başkanı halkın yoğun ilgisi sebebiyle miting planını başka tarihe ertelemek zorunda kalmış. Geniş kitlelere ulaşan senaryonun konusu, çocukluğunda çeşitli eziyetlere maruz kalmış öksüz bir kızın bir yandan üvey annesiyle olan amansız çatışmasını, diğer yandan da babasının intikamını almasını ele alıyor. Aynı zamanda orijinal yapımın 179. bölümde final yapması bizimkilerin elinde de en az 2 sezonluk hikaye malzemesi olduğunu gösteriyor. Kadroda başrol Leyla'ya Cemre Baysel'in hayat vereceği netleşirken, partneri Civan rolü için Alperen Duymaz, üvey annesi Nur rolü içinse Gonca Vuslateri'nin ismi gündeme geldi. İlerleyen günlerde yeni bilgiler de gelecektir. Bu saatten sonra artık heyecanla beklemek düşüyor. Projeye başarılar diliyoruz ve son olarak Ay Yapım'ın 4. işine geçiyoruz. İşgal Günlerinde Aşk. Yine NOW TV'de yayınlanacak olan diziyi Muhteşem Yüzyıl ve Muhteşem Yüzyıl Kösem gibi dönem dizilerini başarıyla kaleme alan Yılmaz Şahin yazacak. İşgal Günlerinde Aşk isminden dizinin büyük ölçütte hikayesi ortaya çıkıyor. Fakat daha çok detayına inerek izleyiciyi ekrana çekmeyi planlayan o güçlü hikayesini ele alalım. Dizi, Cumhuriyet tarihimizin önemli şahsiyetlerinden Ekrem Baydar'ın hayatını merkezde tutacak. Önemli kavramını açalım. Ekrem Baydar'ın asıl macerası 1919 yılında esirlikten İstanbul'a dönüş anında başlamıştır. Yurda dönüp de İngilizlerin mevcut yönetim üzerindeki hakimiyetini görünce vatan sevdası depreşmiştir. Bu yüzden de daha önceden Suriye cephesinde yolları kesişen Mustafa Kemal Atatürk'e mektup ulaştırmanın bir yolunu bularak ahvali anlatmıştır. Atatürk, Ekrem Baydar'ın mektubunu aldıktan sonra karşı bir mektup yazmıştır. O mektubun ana mesajı da İstanbul'da yakın zamanda bir işgalin başlayacağı ve bu yüzden de şehirden ayrılmamasını istediği yöndedir. Daha sonra ise Atatürk'ten gelen başka bir gizli mektup Ekrem Baydar'ın başına geçmesini istediği bir istihbarat grubu kurmasıdır. Atatürk, ileride Felah grubu olarak anılacak olan bu istihbarat ağının listesini de Ekrem Baydar'a ulaştırmıştır. Böylelikle Paşa'yla karşılıklı irtibat sürecine giren Ekrem Baydar, milli mücadele sırasında büyük rol oynamıştır. İşte dizi de bu işgal günleriyle Kurtuluş Zaferi'ni konu alacak. Fakat önemli bir eklemeyle, o da aşk. Rus Vera Gregov ile Ekrem Baydar'ın işgal sırasındaki yaşanan aşkı seyir zevkini sürükleyecek. Vera Gregov'u Neslihan Atagül canlandıracakken Ekrem Baydar için henüz net bir isim bulunmuyor. Bu dizinin de reyting pastasından hak ettiğini almasını diliyoruz. Şu anlık kamuoyuyla paylaşılan bilgiler bu şekildeydi. Peki sizin en merak ettiğiniz, uğruna gün saydığınız dizi projesi hangisi? Merakla yorumlarınızı bekliyor olacağım. O halde yeni başlangıçlarda, yeni heyecanlarda sizlere eşlik etmem dileğiyle. İyilikle ve sağlıcakla kalın.